Oo, kimler var burada? Küçük köpekçik. Wow, hamburger mi yiyorsun?
Evet. Hav, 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 hav. Evet, hamburger yiyorum. Ben getirdim onu. Sen de yer misin?
Aa, evet, yerim ama bu hamburger ancak sana yeter.
Paylaşabiliriz köpekçik.
Oo, Sincap da burada. Merhaba Sincap kardeş.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Nasıl olayım?
Havuç mu yiyorsun?
Evet, sen de yer misin?
Yok, çok teşekkür ederim. Yemeyeceğim. Biraz evvel köpekçik benimle hamburgerini paylaşacağını söyledi. Sana da çok teşekkür ederim.
Paylaşabiliriz maymuncuk.
Çok teşekkür ederim. Paylaşmak çok güzel. Yerim ama anca sana kadar değil mi hamburgerin?
Paylaşırız. Hiçbir şey olmaz. Ben senden paylaşırım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim köpekçik. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Paylaşmak güzeldir.